Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün botla yine kaçıyoruz. Diyeceksiniz ki artık yeter lan. Chapter two'dan var ya içinden geçtin abi, ne yapıyorsun sen böyle? Ya da abi demenize gerek yok, benden büyükler de vardır. Dersiniz ki sen ne kadar manyak gibi kaçıyorsun, artık yeter, kaçma şuradan yeter. Extreme mod mu oynayacaksın artık, inat ne? Anladınız mı arkadaşlar, öyle şeyler diyor, bazen diyecek gibi olabilirsiniz. Kaç kere bitirdim helikopterle, bot ile. Siz bot ile kaçın arkadaşlar. <clears throat> Daha kolay çünkü. Yakıtımı dolduruyorum hemen. Doldur doldur. Dur, dolduramadık. Dolduruyoruz arkadaşlar ve buradan yine kaçıyoruz. Abi bir dakika, dolduramadım. Bitti yakıtımız arkadaşlar. Atıyoruz bunu buraya. Denize mi gitti? Yok. Ve bot yetimi de keyimi de aldım. Ay oturmayacağım bu sefer. Hop. Engin'e start diyorum. Ve bakıyorum. Evet. Ahtapot kardeş. Oradan bize baka kalacak. Aga be. The end. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın demişsiniz ve bay bay. <clears throat>